Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere karnıbahargraten tarifi hazırladım. Karnabaharı sevmeyenler bile bu tarifi çok sevecekler eminim. Eğer ki karnabaharı hiç bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi öneriyorum. Öncelikle karnabaharımızı parçalamakla başlayalım. Karnabaharımı yıkadım ve çiçek çiçek ayıralım. Çok fazla irice ayırmamıza gerek yok. Çünkü daha sonra haşlayacağımız için bu şekilde yeterlidir. Beni izlediğiniz için, yorum ve beğeni yaparak destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yaklaşık iki kilo kadar e, karnabaharım. Dilerseniz siz daha küçük karnabaharla da yapabilirsiniz. Malzemelerini azaltarak aynı şekilde tarifimi uygulayabilirsiniz. Tencereme suyumu aldım ve kaynadı. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve artık karnabaharlarımı içerisine ekliyorum. Karnabahar çok hassas bir e, sebzedir. Çok çabucak pişen ve eriyen bir sebzedir. Lütfen kaynadıktan sonra beş altı dakika pişirmeniz yeterlidir. Lütfen süre tutunuz. Aksi takdirde eriyecektir. Bu arada ben de sosumu hazırlıyorum. Sosum için gerekli malzemem üç adet yumurta. Yumurtamı iyice çırpıyorum. Üzerine bir su bardağı süt ve bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Biraz önce belirttiğim gibi de karnabaharınız küçükse eğer malzeme miktarını biraz daha azaltabilirsiniz. Baharatlarını ilave ediyorum. Karabiber, kırmızı pul biber ve tuz ekledim. Dilerseniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum yine. Ben içerisine biraz e, taze soğan ekliyorum. Taze soğan da lezzetine lezzet katacaktır. Biraz da maydanoz ilave ediyorum. Sosum hazır, bir kenarıya alıyorum. Ben de artık karnabaharlarımı ocaktan alıyorum. Bu şekilde süzgecin içerisine karnabaharlarımı alıp süzdürüyorum. Süzgecin içerisine alarak suyunu süzdüreceğim. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyip görüş ve düşüncelerinizi yorum yazarsanız ben de çok sevinirim arkadaşlar.
Karnabaharlarımı aldım. Sosumun içerisine kabartma tozu ilave etmeyi unutmuşum. Üzerinden ekledim. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Biraz soğuduktan sonra artık küçük küçük kesiyorum. Kesme işlemini siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Daha da küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tam kıvamında pişmiş. Kestiğim karnabaharlarımı sosun içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada büyükçe bir kap kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde diğer karnabaharlarımı da kesip hazır ediyorum. Diğer karnıbaharkızartması tarifimi de sayfamda bulabilirsiniz. Biraz daha aşağı inerek o tarifimi de denemenizi öneriyorum. İkisi de çok farklı şekilde pişen karnabahar tarifidir. İkisi de muhteşem bir lezzet. Kesinlikle ve kesinlikle karnabaharı bir de bu şekilde deneyin. Yine tekrar kabın içerisine alıyorum. Ve bu şekilde bütün karnabaharlarımı kıydım. Üzerinden bir çay bardağı dolusu sıvı yağ ilave ediyorum. Ve bu şekilde bütün karnabaharlarımı harçla birleştiriyorum. İyice karıştırıyorum ki bütün sosu karnabaharımızı geçsin. Sosumu iyice karıştırdıktan sonra artık bir borcama alıyorum. İstediğiniz şekilde fırın kabını kullanabilirsiniz. Ben dikdörtgen şekilde borcam kullandım. Ve bu şekilde tamamını borcamı boşaltıyorum. İçerisindeki tüm malzemelerimi aldım. Her yeri eşit gelecek şekilde borcamımı yayıyorum. Yaklaşık iki yüz derecede bir on on beş dakika pişiriyorum ve daha sonra üzerini kaşar peyniri rendeleyeceğim.
Evet, fırınımı koydum alt üst ayara. Biraz pişmeye yakın çıkartıyorum ve üzerine bolca kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Kaşar peynirini bu aşamada çok bol kullanmanızı öneriyorum. Gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Tekrar fırını alıyorum. Almadan önce şöyle birazcık maydanoz serpiştiriyorum. Evet, fırında pişerken de tekrar göstereyim. Gerçekten çıtır çıtır sesini duyuyorsunuz. Harika bir lezzet. Kimse karnabahar olduğuna inanmayacak. Artık fırınımdan sıcak sıcak alıyorum. Vaktim çok az olduğu için e, sizlere dilimleyerek de göstermek istiyorum. Kendini börek sanan karnıbahartarifi. Gerçekten bir tepsi börek niyetine yiyebilirsiniz. Tavsiyem ilk sıcakları çıkınca servis etmeniz. Benim çok vaktim olmadığı için sizlere iç dokusunu göstermek için dilimliyorum. Yumuşacık, gördüğünüz üzere. Bir dilim şöyle ortasından alıyorum. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalsın istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir dilim aldım. Of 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 of, nasıl güzel oldu. Sizlere anlatamam. Şöyle çatalla alıyorum. İç dokusunu nasıl piştiğini göstermek istiyorum sizlere. Videomu buraya kadar geldiyseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni gelecek olan birbirinden lezzetli tariflerimden haberdar olmak için bildirim sesini açmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz videolarımın devamlılığı için çok önemli. Bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Yine farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.